Çeçen komutan Şamil Basayev'in 2006 yılının 10 Temmuz gecesi bindiği kargo aracının büyük bir patlamayla infilak etmesi sonucu şehit düşmesinin üzerinden tam 6 yıl geçti. Aradan geçen onca yılın ardından olayı kimin gerçekleştirdiği hala ortaya çıktı.
General Basayev şehit olduktan sonra direnişe yakın haber ajansları saldırının Rus FSB'si yani eski adıyla KGB tarafından yapıldığı açıklanmıştı fakat olayın tam olarak kim ya da kimler tarafından yapıldığı büyük muamma olarak kalmıştı. FSB'nin kendisi için özel bir ekip kurduğu bilinen Basayev'i şehit eden kişinin en yakın savaşçılarından biri olduğu ortaya çıktı. İstanbul İstihbarat ve Terörle Mücadele Masası polisleri 2011 yılında Zeytinburnu'nda şehit edilen 3 Çeçen gazinin katil zanlısı olduğu anlaşılan Zona ve Hayalet Kod adlı Ruslan Papeskeri'nin Basayev'i şehit eden kişi olduğunu bildirdi. Suriye'de Beşar Esed'e bağlı birliklerin birinde acemi askerlerin eğitim komutanlığını yapan ve bir süre önce İstanbul'a gelen Papeskeri, Türkiye polisi tarafından ülke dışına çıkmak üzereyken yakalanmıştı. Sorgu esnasında 3 Çeçen gaziyi öldürdüğünü kabul eden katil Papeskeri, yaptıklarının sadece bunlardan ibaret olmadığını da itiraf etti. Peki katil zanlısı Şamil Basayev'i nasıl şehit etti? Hayalet ve Zona Kod adlı Ruslan Papeskeri 1996 yılında Çeçenistan'a gelerek direniş saflarına katıldı. 10 yıl boyunca Basayev'in yanında savaştı ve zamanla kendisine çok yakınlaştı. Çeçenistan Genelkurmay Başkanı ve Riyazü's Salihin Tugayı Emiri Şamil Basayev iddiaya göre 2006 yılı sonbaharında Moskova'da gerçekleştirilecek olan G8 zirvesini basacak ve Rusya'dan sadece Çeçenistan'ı değil tüm Kuzey Kafkasya'yı terk etmesini isteyecekti. Bu bilgiyi FSB'ye bildiren Papeskeri, Basayev'i öldürme emri aldı. Basayev, İnguşetya'nın başkenti Nazran'da yaptığı yolculuğun dikkat çekmemesi için bir mücahit aracılığıyla tedarik edilen kargo aracıyla seyahat edecekti. Papeskeri yolculuktan hemen önce kargo aracına bombayı yerleştirdi ve 10 Temmuz gecesi aracın infilak etmesi sonucu Şamil Basayev şehit oldu. Bir iddiaya göre bomba araca yerleştirildi, diğer iddiaya göre ise bomba yola yerleştirildi. Papeskeri icraatlarını sürdürdü. Basayev'in şehit edilmesinden sonra Gürcistan'a geçen Papeskeri, Gürcü istihbaratını eğitti. Yıllar içerisinde tam 12 farklı pasaportla 58 kez Türkiye'ye giriş yapan Papeskeri'nin Türkiye sınırları içinde gerçekleştirilen tüm Çeçen suikastleriyle doğrudan irtibatlı olduğu bildirildi.